Euzubillahimineşşeytanirracim. Fussilet suresi 37. ayetle 44. ayet arasından anladıklarımı anlatmaya çalışacağım. Bu ayetleri anlamaya çalışırken yani Fussilet suresi çok içerisinde Müslümanlar için çok yoğun hissettikleri, kullandıkları, ihtiyaç duydukları, rehber edindikleri ayetleri içeriyor. Kur'an'ın tamamı da öyle tabii. Yani hani hiçbir ayetini bir kenarda bırakamamacasına Kur'an'ın ayetleri bize ışık tutuyor. Yalnız hani vücudumuzdan örnek verecek olursak mesela bir göz, bir akciğer, bir beyin, bir kalp, yani bunların ifade ettiği bir takım anlamlar var. Vücudumuzun herhangi bir yerine önemsiz diyemeyiz. Ama bir beyin mesela bambaşkadır. Bir akciğer bambaşkadır. İşte böbrek bir bambaşkadır vesaire. <clears throat> Tabii ben bu fikre yani her bir sureye geçtiğimde bu düşünceye kapılıyorum. Mesela Yusuf suresini okuduğumda demiştim ki evet işte bu sure hani benim için çok anlamlı bir sure demiştim. Sonra Zümer suresine geçtiğimde bu çok başka bir sure demiştim. Yani aslında bu fikir, bu his Kur'an'ın bütün sureleri için geçerli. Yani şimdi demin işte azalarımızı sayarken beyin tabii ki önemli ama kalp önemsiz mi? Böbrek, işte bir böbrek taşı, böbrekte bir taş olması insana neler yaptırıyor? Bir dil önemsiz mi? Bir göz, kulak, yani bunların hangi birisinden vazgeçebiliriz?
Hepsine ihtiyacımız var. Hepsi bir arada anlamlı. Hepsinin birbiriyle ilişkisi var. Kan kalpten geçerek bütün vücudumuzu dolaşıyor. Kan işte omurilikte yapılıyor veya işte hani nerede yapılıyorsa ilik nakli var ya, kanı ilik yapıyor. Yani vücut bir bütün ve bütünken anlamlı. İşte dünya bir bütün ve bütünken anlamlı. Kuran da bir bütün ve o bütünlüğü içerisinde bütün ayetlerinin birbiriyle olan bağlantısını, bütün surelerin birbiriyle olan bağlantısını kurabildiğimiz kadar mutmainliğimizin artacağını ve sarsılmaz bir imana sahip olacağımızı düşünüyorum. Şu okuyacağımız 37 ile 44 arası biraz böyle kafamızı biraz daha fazla, biraz daha böyle farklı bir bakış açısıyla çalıştırmamızı gerektiriyor. Yoksa yani hani yüzeysel okumayla ya da az derinlikli okumayla nasibimizin o kadar olacağını düşünüyorum. Yani tabii ki bu ayeti hiç okumamış olan birisiyle, okumayan birisiyle şöyle okuyan birisi yani bilinçaltına, inşa sürecine, yani Kur'an'ı anlama inşa sürecine elbette ki bir katkısı olur. Ama biraz derinliklerine dalmak gerekiyor onu hissetmek için. İşte burada iki tane tefsir kitabı var. Biri Mevdudi'nin, biri Seyyid Kutub'un. Yani işte buradaki ayetlerde güneş ve aydan bahsediliyor. Güneş ve aya secde etmeyin, Allah'a secde edin.
Şimdi bunu evet, yani böyle bir şey var. Güneş ve ay, aya secde edilen, güneşe secde edildiği bir dönem yaşadı belki tarih veya şu an hala 2016 yılında da güneşi kutsayan, ayı kutsayan, ineği kutsayan bir takım insan toplulukları var. Ama burada bunun ötesinde, yani bunu diyor olmakla birlikte güneşe ve aya secde etmeyin derken o bildiğimiz kaba fiziki secde etmemeyi kastediyor olmakla birlikte bunu görüyoruz zaten, yani bunu burada okuyoruz. Ama onun ötesinde o ayetler sonraki ayetleriyle birlikte değerlendirdiğimizde yani benim kafamda çok başka şeyler uyandırıyor. Ben Fussilet Suresini bir ayı geçkin süredir çalışıyorum. Bir ayı geçkin süredir Fussilet Suresini okuyorum, bir daha okuyorum, bir daha okuyorum. Tek tek okuyorum ayetleri. Yani bir aydan fazla süredir sürekli üzerinden geçiyorum. Ve hani yüzeyden derine inmek öyle çok da kolay olmuyor yani, veya inebildiğimi söylemek, yani inebildiğim kadar inmişimdir. Yani birazdan işte açıklamaya çalışacağım anladıklarımı. Öyle yani yoğunlaşmak gerekiyor. Yani hani bu yoğunlaşmada da bir takım araştırmalar, bir takım kafa yormalar, gün içerisinde düşünmeler tabii ki anlamlı. Hani bunlar o derine inme sürecimizde faydalı oluyor. Ama Kuran bütünlüğü ve o ayetlerin öncesi, sonrası ve kendi içerisindeki Kuran bütünlüğüyle beraber, yani bunun esas malzemesi bu diye düşünüyorum. Ve tabii bunu anlamaya çalışırken Allah'tan yardım istememiz gerekiyor. Yani ayeti okuyorsunuz, işte gün içerisinde de buna ilişkin bir takım kafa yormalar, araştırmalar yapıyorsunuz. <clears throat> Hani bir taraftan hayatı yaşarken bir taraftan da bunlar arka planda çalışıyor. Ama buradaki esas esas malzemenin Özellikle işte sabahları yani taptaze bir beyinle yoğunlaşarak o ayetlerin birbiriyle olan örgüsünü anlamaya çalışarak ve Allah'tan isteyerek bunu daha bir böyle daha yoğun, daha üst seviye bir anlama süreci gerçekleştirebileceğimizi düşünüyorum. Yani bu benim tecrübeme göre söylemeye çalıştığım bir teori. Ama bu teoriyi, yani teori başka bir şeydir, pratik başka bir şeydir. Az önce işte Seyyid Kutub'un bir cümlesi. Okuyorum, bir daha okuyorum. Cümlenin yarısını anlıyorum, yarısını anlamıyorum. Bir daha okuyorum, bir daha okuyorum falan. Okurken kafam başka yere gidiyor, bir daha okuyorum, bir daha okuyorum. Çünkü bir şey diyor ama ben orada kopuyorum yani. Çok da küçücük bir şey. Sonradan yani söylemek istediğini, hani adam yazmış oraya, sindirmiş ve yazmış. Sonradan anladım ne dediğini. Yani teoriye hakim olmak ya da teorik düzeyde olayı bilmek, pratik düzeyde bilmek anlamına gelmiyor. Mesela Kur'an'da bir anlamda bakacak olursak teoridir yani. Hani işte nasıl Müslüman olunurun teorik işte kağıda dökülmüş hali demek istemiyorum da teorik bilgisidir yani. İşte hafızların kafasında, CD'lerde, flash disklerde, daha öncelerden işte derilerin üzerinde, işte parşömenlerin üzerinde, bugün de musaf olarak kağıtlarda işte veya hafızların kafasında. Ama bunu sindirmek gerekiyor. Yani iman etmek öyle bir şey. Yoksa bu Kur'an'ı Müslüman olmayanlar da okuyor. Müslüman olmayıp İslam'a düşmanlık etmek için okuyanlar da oluyor. Teori, yani bu teori Ne kadar yoğunlaşılırsa, ne kadar azmedilirse, cehdedilirse, buradaki yönergelere ne kadar dikkat edilirse ona göre şey yapar, oturur diye düşünüyorum. Aksini pek mümkün görmüyorum. Aksini mümkün görmüyorum bunun. Kuran okumadan İslam iddiasında olmak gülünç bir şey olarak geliyor artık bana. Tabii bu okumanın nasıl olduğu, nasıl olacağı, okuyarak neleri atıyorsunuz, nelere la diyorsunuz kendi hayatınızda. Buna da hani bu nelere la dediğinizle de alakalı, hani nelere la dedirttirebiliyor, nelere hayır dedirttiriyor Kuran, nelere evet dedirttiriyor. Şu kadarını söyleyeyim. Kur'an'ın, Allah'ın kitabında, Kur'an'ında bize şunu şunu yaparsanız mutlu olursunuz ya da şunu şunu yapın, Allah bunu sizin üzerinize yazdı dediği şeyleri anladığım kadarıyla hayatıma uyguladığımda dünya bir tık daha cennet olmaya başlıyor. İşte anne babayla ilişkiler, akrabalarla ilişkiler, işte namazın nasıl kılınacağı, geçmiş peygamberlerin örneklikleri, ayetleri sindire sindire, kafamıza tık ede ede, üzerinde düşüne düşüne, yavaş yavaş, altını üstüne getire getire, geriye gidip ileriye giderek, geriye gidip ileriye giderek, adeta bir dokuma yaparmış gibi, dokurmuş gibi yani. Hani kendi zihnimize dokumaktan bahsediyorum, idrak etmekten bahsediyorum. Kur'an'daki her bir tavsiyeyi içselleştirdikçe bu dinin ne olduğunu daha iyi anlayacağımızı söylüyorum.
Allah'ın dini, Allah'ın tavsiyeleri yük değil. Çünkü böyle görürdüm İslam olmadan önce. Yük değil, kişiyi özgürleştiren ve sadece Allah'a kul yapmaya yarayan ayetler. Sadece Allah'a kul olmak olabilecek, hani güzellik adına, cennet adına olabilecek en mükemmel nokta. Yani Allah'a kul olabilmek, Allah'a kul olmanın, düşünsenize yani mutlu olmanız için bir takım kriterler var. O kriterleri öğrenmek için can atmaz mısınız? Ve her bir kriteri öğrendikçe, içselleştirdikçe daha keyifli olduğunuzu, dünyanın, hayatın cennete döndüğünü gördükçe hep biraz daha fazlasını istemez misiniz? Çünkü burada sınırsız yani Kevser, sınırsız bir şey var burada. Cennet, cennet yani hani cennet işte dünya ve ahiret cenneti. Dünya ve ahiret mutluluğu. Kuran ayetlerini, Allah'ın Kur'an'ını, Allah'ın kitabını böyle ele aldığımızda, böyle düşündüğümüzde, yani Allah'ın tavsiyelerinin bizim mutluluğumuza mutluluk katacak maddeler olduğunu, tavsiyeler olduğunu ve bunu ne kadar içselleştirirsek, ne kadar idrak edersek, ne kadar sindirirsek, o kadar özgür, o kadar Allah'a kul, o kadar cennette olacağımızı hepimizin bilmesi gerekiyor. İşte sabah Kuran oku diyorsa sabah Kuran okuyun. Göreceksiniz ki sabah Kuran okumak sizin hayatınızı renklendirecek. İçki içmeyin diyorsa içki içmediğinizde hayatınızın cennete döndüğünü göreceksiniz. Fuhuştan uzak durun, kumardan uzak durun, faizden uzak durun. Bunlar çok temel ve çok bilinen, çok büyük şeyler. Buralardan ipin ucunu yakalamak gerekiyor. Yani Niye faiz almayacağınızı, faiz almadığınızda hayatın nasıl cennete döneceğini, nasıl özgürleşeceğinizi, şeytanlara ve şeytanlaşanlara karşı kölelikten nasıl kurtulacağınızı faiz almayarak öğrendiğinizde ve bunun karşılığında hayatın bir tık daha cennete dönüştüğünü gördüğünüzde, ki bana göre büyük bir tık, yani orada büyük bir tık var. Aynı şekilde fuhuşun bir keyif nesnesi değil, bir ateş nesnesi, bir zillet olduğunu, ağzınızın tadını kaçıran, sizin ailenizle ve toplumla sizin bağınızı koparan, sizi keyifleştiren bir, keyifsizleştiren bir şeytani uygulama olduğunu gördüğünüzde o zaman onu yapmamanın cennet olduğunu anladığınızda, içki içmenin keyif değil, içki içmemenin özgürlük ve cennet olduğunu anladığınızda ve bütün Kuran ayetlerine, Kur'an'daki bütün ayetlere de böyle baktığınızda işte artık sizin için geçmiş zillet hayatı bitmek üzere demektir. Bitmiş demektir yani. Geçmiş zillet, tabii ki şeytan hak yolun üzerinde her zaman oturacak ve saptırmak için uğraşacak. Ama o tadı almış birisinin artık geriye dönmesini ben pek mümkün görmüyorum. Yani böyle çok ciddi bir gayret etmesi lazım. O cennetten kendini indirmek için aşağıya. O keyiflilikten, o mutluluktan, o cennetten kendini aşağı indirmek için epey yoğun bir mücadele vermesi gerekir. Bu güya girişti. <laughs> Ama iyi oldu. Yani bunları söylemiş olmak. Kur'an'a bakışımızın, Kur'an, İslam, iman, cennet, yeryüzü cenneti, Kur'an'a nasıl yönelmemiz gerektiğiyle ilgili. Bunu burada keseyim bu videoyu. Fussilet Suresinin 37. ve 44. ayetlerine yeni bir video yapayım.
Yani bu 37-44'ün ön introsu intro olmaktan koskoca bir 20 dakikalık, 20 küsür dakikalık bir videoya dönüştü. Rabbim kendine yönelen ve doğruyu bulmaya çalışan hepimizi sırat-ı müstakimine iletsin. Nimet verdiklerinin yoluna, delalete düşenlerin yoluna değil.